Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geleneksel Türk sucuğu yapacağız. Isıl işlem görmüş sucuk benzeri gıda değil, fermente halis Türk sucuğu. Toplam 15-20 dakikada hazırlanıyor. Kendi kendine 1 ila 2 hafta kurumaya bırakılıyor. Sevdiklerinizle birlikte güvenle tüketebileceğiniz bir tarif. Yolunuz kanalıma ilk defa düştüyse buna benzer pek çok tarifi bu kanalda bulabilirsiniz. Özelde etçil beslenme ve etçil yaşam, genel olarak da sağlıklı beslenme üzerine videolar yapıyorum. Kanalı takip eder, sosyal medyada paylaşırsanız sevinirim. Şayet kanalı zaten takip ediyorsanız da desteğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Dilerseniz fazla uzatmadan tarifimize başlayalım. Malzemeler. Ben 1 kilo et için yapacağım. Malzemeleri 1 kilo et için veriyorum. Siz dilediğiniz şekilde veyahut işte kendi yapacağınız tarife göre oranlayarak hesaplayabilirsiniz. 1 kilo et için 25 gram tuz. 25 gram tuz da 1,5 tepeleme 1,5 yemek kaşığına tekabül ediyor. Yani tepeleme 1 yemek kaşığı artı silme 1 yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. 1 yemek kaşığı tatlı kırmızı biber. İsteğe göre yeni bahar. Ben bir tatlı kaşığı kullanıyorum. 1 çorba kaşığı kadar karabiber, 1 çorba kaşığı kadar kimyon, 1 küçük baş sarımsak. Yaklaşık 10 dişe tekabül ediyor bu. Bunun haricinde acı biber, istediğiniz kadar, ne kadar acı istiyorsanız. Ben acısını kendi acı biber sosumla ayarlıyorum, evde yaptığım. Şöyle bir acı biber sosum var. Bunun içerisinde hem sarımsak var hem de bu full biberdir. Çok da lezzetli bir şey. Ayrıca etin içerisindeki fermentasyonu başlatması açısından da önemli bunun içerisine konulması. Ama siz evde acı biber sosu yapmıyorsanız o durumda acı toz kırmızı biber kullanabilirsiniz. Onun da miktarını kendiniz ayarlarsınız. Yalnız eğer içerisine acı toz biber koymayacaksanız o durumda tatlı kırmızı biberin miktarını 2 katına çıkarın. Kırmızı biberin sucuğun içerisinde bulunması önemli. Çünkü sucuğa tadını veren şey fermentasyondur ve o fermentasyonun içinde bu biberin olması şart içerisinde. Bu şunun faydası da zaten fermentasyonla alakalı. Bu fermentasyonu daha hızlı başlatıyor. Dolayısıyla koyuyorum. Yani geleneksel sucuğu markette satılan o ısıl işlem görmüş sucuklardan ayıran şey zaten fermentasyon. Sucuğun içerisinde bir takım bakteriler, faydalı bir takım bakteriler ürüyor. Laktik asiti dönüştürüyorlar ve sucuğa o ekşimsi tadını o veriyor. Gerçek sucuk, geleneksel yöntemlerle yapılmış sucuk probiyotiktir. Bağırsaklara faydası vardır. Ama termal işlem görmüş, ısıl işlem görmüş sucuk benzeri gıdalar probiyotik değil. Kaçınılması gerekiyor. Ve arkada gözükmeye çalışan, gözükemeyen şu et. 1 kilo yağsız dana eti. Son olarak da hiçbir yere sığdıramadığım için böyle göstereceğim.
Kuyruk yağı. Bunu siz Türkiye'de yaşıyorsanız kasabınızdan alabilirsiniz. Yurt dışında yaşıyorsanız, bulabiliyorsanız bakın bulun. Bu marka olması şart değil. Ben bunu buldum, bunu aldım. Ama hiç bulamadığınız durumda don yağı alabilirsiniz. O da İngiltere'de dripping diye geçiyor. Beef dripping. Amerika Birleşik Devletleri'nde de beef tallow olarak geçiyor. Onu da kullanabilirsiniz. 250 gram. Malzemelerimiz bunlardan ibaret. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre yapımına başlayabiliriz. Yalnız demin söylemeyi unuttum. Bağırsak. Sucuğu basmak için, sucuğu içerisine basmak için bağırsağa ihtiyacımız var. Ama bağırsak yoksa ve bulamıyorsanız o durumda bez torbalar içerisine basabilirsiniz. Tokat usulü bezde sucuk olmuş olur. Veyahut etrafını işte bir silindir halinde bezin içerisine sararsınız. Öyle kurutursunuz. Üzerinden bir merdane ile geçerek hafif inceltip o şekilde de kurutabilirsiniz. Ama ben bağırsak içerisine basacağım. Bağırsak siparişi verdim. 2 güne geliyor. O 2 gün içerisinde de bu tarif demlenecek, tadını alacak. Şimdi sarımsağı koyuyorum öncelikle. Arkasından baharatları komple boca ediyorum. Arkasından acı biber sosu veyahut siz acı biber ekleyeceksiniz artık. Bir saniye. Yeter. Arkasından bunları karıştırıyoruz. Karıştırmak yetmeyecek. Eldiven giyip yoğurmam gerekecek. Her tarafının eşit bir şekilde baharatlanması gerekiyor. Çok önemli bir adım. Şu şekilde karıştırarak gidiyoruz öncelikle. Bu aşamada bastırmamak lazım çok fazla ki kalıp kalıp olmasın. O zaman karıştırması daha kolay oluyor. Şu şekilde. Şimdi yoğurmaya başlayacağım.
Bunu önce iyice bir yoğuruyoruz ve kuyruk yağı kullanacağım halde şu anda kuyruk yağını içerisine rendelemedim. Sebebi kuyruk yağı elimin sıcaklığıyla erir. Yağın erimesini istemiyoruz. Yağın olabildiğince içerisinde bütün bütün kalmasını istiyoruz. O yüzden de şu anda koymuyorum. Çünkü vücut sıcaklığı 37. O yağ erir. O da iyi bir şey değil. Bu arada ben bunları yıllar boyu kendim yapa yapa öğrendim. Dışarıdaki gıdalara güvenmediğim için. Ve bunlar benim damak tadıma göredir. Siz bir yapın. Baktınız beğenmediniz. O zaman baharatları değiştirin. Dilediğiniz baharatları koyun. Şunun içerisine fenel diye bir şey var. Rezene ha. Rezene falan koyduğunuzda mesela İtalya'da üretilen bir sucuk çeşidi elde etmiş oluyorsunuz. Yani oranın lezzetlerine gidiyor. İçerisine dilediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Onu demeye çalışıyorum. Yalnız burada önemli olan husus, çok önemli olan husus, %2,5'tan az tuz asla koymayın. Fazlasını koyarsanız da şap gibi olur. Azını koyarsanız da bu sefer etin bozulma ihtimali var. Bu da istediğimiz bir şey değil. Bunu çünkü oda sıcaklığında asacağız. Yani ilk 2 gün, yani siz bir gün bekletebilirsiniz. Ben 2 gün bekleteceğim buzdolabında. Ondan sonra bunu bağırsağa bastıktan sonra oda sıcaklığında tutacağız. Dolayısıyla tuz miktarı çok önemli. Eğer tuzu yetersiz koyarsanız etin bozulma ihtimali var. Tekrar söylüyorum, %2,5. Yani 1 kiloya 25 gram olacak şekilde ayarlarsınız. Bunu İtalyanlar şöyle ele yapışması gerektiğini söylüyorlar. İtalyanlar ne bilir sucuk yapmayı diyeceksiniz. İtalyanlar sucuğun asosunu yapıyor. Adı farklı sadece. Bu kadar. Yani kaç dakika yoğurdum? Hep topu 3 dakika falan yoğurdum herhalde. Görüldüğü gibi bu gayet homojenize bir renk aldı. Her tarafına yayıldı baharatlar eşit bir şekilde ve sarımsak, sarımsağın suyu. Ondan dolayı da kahverengileşti zaten. Şimdi bunun üzerine streç film koyup bunu buzdolabında dinlenmeye kaldırıyorum.
Hazırladığımız kıyma harcı dolapta dinleniyor. O dinlene dursun. Biz bugün dolaptan kıyma harcını çıkartmadan yarım saat, bir saat kadar önce harcı içerisine basacağımız, içerisine dolduracağımız bağırsağı hazırlayacağız. Bastığınız bağırsağın sığır bağırsağı olması gerekiyor. Sığır bağırsağının da orta kısımları olması gerekiyor ki eğri büğrü olmasın. Bağırsağı nereden bulacaksınız? Türkiye'de nereden bulursunuz bilmiyorum. Ama bulursunuz. Çünkü sucuk yapan bir şekilde yapıyor. Yurt dışında ise Amazon'dan bulabilirsiniz. Amazon'da içerisinde bağırsak geçen arama terimleriyle aratırsanız bulamayabilirsiniz. Ben bulana kadar akla karayı seçtim. Meğer Ox Middles olarak anlıyormuş. Ox Middles olarak aratırsanız çıkar. İngiltere'de bu tip şeyler için domuz bağırsağı kullandıklarından bu bağırsak ta Uruguay'dan geldi. Bu sığır bağırsağı ta Uruguay'dan geldi. O yüzden bu kadar zaman aldı. Elinize ulaştığında tuzlanmış ve sanıyorum islenmiş bir şekilde paketlenmiş olarak geliyor. Ve açtığınızda bir is kokusu alıyorsunuz ve içerisinde kaba tuz görüyorsunuz. Öncelikle o kaba tuzu yıkıyoruz suyun altında. Arkasından burada gördüğünüz gibi bir kasenin içerisine koyup üzerine bir kasenin büyüklüğüne göre 2 bardak su koyuyoruz ve her bir su bardağı su başına da 4-5 yemek kaşığı kadar sirke koyuyoruz ve bu şekilde sirkeli suda bekletiyoruz. Yağsız sucuk harcımız dolapta bir gece bekledi. Baharatların ve sarımsağın aroması, tadı harcın her tarafına eşit bir şekilde yayıldı. Şimdi kuyruk yağımızı karıştırma zamanı. Kuyruk yağını kıyma makinesinde çekebilirsiniz, şayet kıyma makineniz varsa. Yoksa dolapta, derin dondurucuda, buzlukta dondurup ondan sonra rendeleyebilirsiniz. O da bir yöntem. Ya da isterseniz bıçak kıyması yapabilirsiniz. Ben bıçak kıyması yapacağım. Olabildiğince elinizi değdirmeden şu şekilde Bu kıymanın pembe yerlerini görürsünüz. Oralar kan değil. Havayla temas eden yerlerdeki miyoglobin deniyor. Kahverengi oluyor. Onları görüyorsunuz. Bunu bu şekilde güzelce yoğuruyoruz. Evet. Bu kadar. Harcımızı bu şekilde hazırladıktan, bağırsağın içerisine doldurulmaya, basılmaya hazır hale getirdikten sonra bağırsağı doldurmaya geçiyoruz. Bunun için bir aparata ihtiyacınız olacak. O kıyma makineniz varsa kıyma makinesinin sosis sucuk doldurma aparatını kullanabilirsiniz. Eğer kıyma makineniz yoksa bulabileceğiniz bir huni olabilir. Temiz bir huni kullanabilirsiniz yıkadıktan sonra. Ya da huni de bulamıyorsanız bulabileceğiniz huni şekilli başka bir şey kullanabilirsiniz. Ben çamaşır makinesinin şöyle bir aparatı vardı. Plastik içerisinde, hiç plastik poşet içerisinde hiç açılmamış. Bunu açtım. 2-3 senedir de bu tip işler için bunu kullanıyorum. Başka bir şey için de kullanmıyorum zaten. Yani demek istediğim huni şekilli herhangi bir şey olabilir. Eğer hiçbir şey bulamıyorsanız ve eğer evinizde Coca-Cola, Fanta gibi iğrenç içecekler tüketiliyorsa onların ağız kısmını, yani tepesinden böyle bir 15-20 santimlik kısmını kesip o kısmını kullanabilirsiniz doldurmakta. Şuna benzer bir şekilde keseceksiniz yani. Ve onu kullanacaksınız doldurmakta. Şimdi doldurmaya geçelim. Burada önemli olan bir başka husus da şayet tırnaklarınız uzunsa ya dikkat edin, bağırsağı yırtmayın. Gerçek sığır bağırsağı ise kolay kolay yırtılmaz. Ama tırnaklarınız uzunsa ya da işte kullandığınız huni benzeri veya huninin etrafında çapak vesaire varsa bunlar yırtabilirler. Dikkat edin. Bunda yok. Şimdi bağırsağımızı çekip alıyoruz sudan ve bunun ağız kısmına geçiriyoruz. Şöyle bir 3-5 santimlik kısmını geçiriyoruz. Bu kısmını çünkü elimle tutup orada sabitlemem gerekecek. O yüzden ne kadar uzunca bir kısım geçirebilirseniz o kadar iyi. Şöyle geçiriyoruz. Arkasından orayı kavruyoruz. Orayı bırakmadan bunun içerisine kıymamızı basmaya başlıyoruz. Eldiven kullanabilirsiniz eliniz kokmasın diye. Ben eldiven kullanmıyorum. Çünkü eldivenle bunu çalıştırması zor oluyor. Siz bilirsiniz.
Şu şekilde basıyorum. Bastıkça alttan çıkıyor. Bir saniye. Orada bir tıkanma gibi bir şey hissettiğinizde, orasının tam dolu olduğunu hissettiğinizde serçe parmağınız ve onun bir üstündeki parmakla bastırarak onu aşağıya doğru itebilirsiniz. Ya da diğer elinizle bastırarak ortalara doğru ittirebilirsiniz. Aralarda havalar kalacaktır. Onlara şu anda takılmayın. Onlarla ilgileneceğiz. Bastıra bastıra gidiyoruz. Gördüğünüz gibi topu 5 dakika aldı. Ki bu yani uyduruk bir aparatla doldurmaya çalıştığım halde şayet kıyma makinesinin aparatını kullanırsanız şak diye doluyor zaten. Bunu doldurduktan sonra iki ucunu bağlayacağız. Arkasından da bir kürdan veya toplu iğne yardımıyla periyodik aralıklarla böyle işte 2-3 santimde bir dört tarafına delikler açacağız ki içerisinde sıkışıp kalan hava tahliye olabilsin. Çünkü şurada mesela gözüküyor, şuralarda gözüküyor. Havalar var, hava kalmış içerisinde sıkışıp. O havanın tahliye olması gerekiyor. Arkasından kangal şekli verip asması kalıyor zaten. Şimdi kürdanı şöyle ucundan tutarak ki dibine kadar girmesin. Çok fazla büyük delik açmak istemiyoruz. Şu şekilde delikler açarak gidiyoruz. Bu kadar. Dilerseniz bu noktada bunu iki ucunu birbirine bağlayıp kangal şekli verebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde basabilirsiniz kurumaya. Ben şimdi kangal şekli vereceğim.
Gördüğünüz gibi sucuğumuz kurutulmaya hazır. Bu kadar. Şimdi bunu kurumaya asacağım. Sabırla sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Tarifi beğendiğinizi umuyorum. Şayet beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğeni bırakmayı, sosyal medyada paylaşmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, etçil kalın.